Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Tavuk, hepinizle birlikte. Burası çok soğuk. Zonguldak'a kar yağdı. Bu mağazada bizim ücretsiz paket açılmış mı bakalım. Yok. Akşama doğru açılır. Birinci videoyu izledim. Görevlerde şu iki şeyi almayı. Çok soğuk oğlum. Soğuk ne? Ay Allah'ım, donmaktan öleceğim. Donmaktan vefat edeceğim. Allah'ım.
Ben kuyu başını yedim.
Ben çözüm buldum. Ana ben biraz daha burada kalacağım. İnternetimiz çok az. O zaman sobanın arkasına gidip geberiyorum zaten. Fıtı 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 fıtı. Oh, soba arkası. Bizi bir de örtü alalım. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir keseyim. Geri geldim arkadaşlar. Üçüncü oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuza, pardon, ikinci oyunumuza geçelim. Niye ikinci oyun? Birinci bölümün sonunda ikinci oyunumuza geçmeye çalışmıştık. Geçememiştik. Gene geçemiyoruz. Lanet gelsin be. Yeniden giriyoruz. Of. Ananı.
Bu ana sayfada girerken kaç tane oyuncunun olduğunu yazın. Ben 10 tane görüyorum. 1, 2, 10 tane falan görüyorum ben. Stumble Pass için oyun oynamamız lazım. Tabii ki bizim 5. parçaya gelip 50 mücevheri açmamız lazım. Sonra
Anne burası da çok soğuk.
Bu tarafa yat. Niye oraya yattın?
Anne biraz
böyle böyle gitmemiz lazım. 30'da zaten bitiyor. 30'dan sonrası yeniliyor.
Çatıya bak.
Hangi çatı? Ha. Ya beni örtüden de çıkardın. Üşüyorum. Hadi oğlum. Güzel bir harita. Yes sir. Senin yapacağın oyunun. Tekrar giriş yapıyorum. Videonun ilk 4 dakikası zaten girmeyle oldu. Sayın arkadaşlar, videoyu durdurup bakalım kaç kişi var. 1, 2, orada 3, orada 4, orada 5, orada 6, orada 7, orada 8, orada 9, orada 10, orada. Win yok. Ben kendim oynayacağım lan. Win alırım o zaman kendim oynarsam. Ne sayılmıyor ki win oğlum. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Güzel bir harita. 10 10'u avradını. Heh, oynuyoruz tam. Oynamıyoruz. Of. Zor şartlar altında Stumble Guys oynuyoruz. Sizde de böyle oluyorsa küfür edebilirsiniz. Çünkü insanı küfürletecek bir oyun. Küfür ettirecek bir oyun.
Elleri de yok adamların. Böyle yumruk sıkıyorlar. İstanbul Atölyesi'nden şunu Boralo yapmıştı herhalde. Evet, bunu Boralo oynamıştı. Yok, bu çok zor. Bunu oynanmaz. Ha, bu yarış. Bu kolay ama. Arkadaşlar ben oynamıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.